Ladikli Hacı Ahmed, Konya velilerinden. Konya'ya bağlı Ladik kasabasında doğdu. Doğum tarihi belli değildir. Hayatı hakkında fazla bir bilgi yoktur. 1897 seferberliğinde iki ağabeyi ile birlikte cepheye gitti. Babası, üç kardeşi, ölmek var dönmek yok. Bana gazi ya da şehit babası olma şerefini çok görmeyiniz. Biz sizleri bugünler için büyüttük. Vatan, millet, din, iman, Kur'an ve İslam sizlerden bugün yolunda kanlar ve canlar feda etmeyi beklemektedir. Hakkın rızası, Peygamber Efendimizin hoşnutluğu için bu uğurda erlik zamanıdır. Yolunuz açık, bileğiniz kavi olsun. Sözleri ile yolcu etti. Çeşitli cephelerde savaşan Hacı Ahmed, Birinci Cihan Savaşı'nda iki ağabeyini de kaybetti. Düşmanlar yurdumuzdan kovulduktan sonra uzun süren askerliği sona erdi ve memleketine döndü. Vefatına kadar kendini Allahü Teala'nın rızasını kazanmaya ve halka hizmete adadı. Herkese ilim, ahlak ve fazilette örnek oldu. İnsanlara doğru yolu anlatmaya çalıştı. Ümmi idi. Allahü Teala'nın izniyle tasavvuf yolunda derecelere kavuştu. Ladikli Ahmet Ağa 1969 senesi Haziran ayının 8'inde Ladik'te vefat etti. Kabri Ladik mezarlığındadır. Kendini sevenlerden bir grup ziyaret için Ankara'dan gelmişti. İçlerinden biri sohbeti başkalarına dinletmek için teybe almak istedi. Fakat Hacı Ahmet Ağa buna razı olmadı ve kayıttan vazgeçti. Gece yarısına kadar süren güzel bir sohbetten sonra misafirler izin isteyip Ahmet Ağa'nın yanından ayrıldılar. Yolda sohbetin güzelliği hakkında aralarında konuşurlarken teyip sahibi, "Ben bir hırsızlık yaptım. Razı olmadı ama ben dayanamayıp yine gizlice teybin tuşuna bastım ve hepsini kaydettim" dedi. Bunu öğrenen arkadaşları bu hareketini hiç uygun bulmadılar. Teyip sahibi büyük bir mahcubiyetle teybin tuşuna bastı. Fakat hiç ses yoktu. Bandın her tarafını baştan başa kontrol etti ise de hiç ses çıkmadı. Arızası olup olmadığını kontrol için kendi sesini kaydetti. Teyip arızalı değildi. O zaman hepsi Allahü Teala'nın veli kulları için engel ve zorluk diye bir şeyin olmadığını anladılar. Onun rızasının hilafına hareket mümkün değildir.
Mahmûd Hayrânî, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ile aynı devirde yaşamış büyük veli. Peygamber Efendimizin temiz soyundan olup seyyiddir. Hayatı genel olarak Konya Akşehir'de bulunan dergahında geçmiştir. 1268 yılında vefat etmiştir. Türbesi Akşehir'de Seyit Mahallesi'nde Sultan Dağı'nın etekleri üzerindedir.